Uzman T V.
Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, bu yıl iş, kariyer ve gelecek hedefleriyle ilgili konularda son derece atak bir profil sergileyecek olarak görülmektesiniz. Özellikle iletişim becerilerinizi daha iyi ortaya çıkartabileceğiniz bir ikinci yarı sizi bekliyor. Yılın ilk yarısında da gerek işle ilgili konularda gerek kazanımla ilgili konularda pozitif olumlu etkiler devrede olacak. Tarihler olarak bakarsak özellikle sekiz Ocak'tan itibaren, yıl girişinden itibaren iletişimsel alanda hareketlilik söz konusu olacak. Bu yılın en çok kendinizi kariyerle ilgili konularda aktif bir şekilde ortaya koyabileceğiniz zamanları yirmi Mart'tan sonra devreye girecek olarak gözükmekte. Bu geçiş süreci içerisinde özellikle Ocak sonu Şubat ayından itibaren daha fazla işle ilgili konularda sosyalleşmekte, sosyal çevre ilişkilerini ön plana çıkartmakta fayda var. Yılın özellikle ikinci yarısından itibaren iletişim becerilerinizi daha fazla ön plana çıkartacağınızı görüyoruz. Genel anlamda yakın çevre destekleri, yani iş, kariyer ve gelecek hedeflerinize yöneleceğiniz temalarla ilgili yakınlarınızdan alabileceğiniz destekler de dikkat çekecek. Yazma becerileriniz olabilir, konuşma becerileriniz olabilir. Bunları çok da aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir süreç ve bu hareketlilik yılın sonuna kadar devam ediyor olacak. Bu yılın gene ilk yarısında ortak işlerden yana da bazı şans ve fırsatlar çıkabilir. Yılın son çeyreğine kadar ikili ilişkiler teması iş alanında da çok çok dikkat çekiyor. Yılın son çeyreğinde ise yine ortak kazanımlardan elde edilecek gelirler alanı hareketli gözüküyor. Bu yıl en çok kişisel anlamda kendinizi işle ilgili konularda, yapmak istediğiniz konularda ifade ederken dikkatli olmanız gereken zamanlar on iki Mart'tan başlayan ve dört Nisan'a kadar giden süreçte kendinizi iyi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Önemli anlaşmalar, iş ilişkileri bağlamında ya da önemli konuşmalar bağlamında bu süreçte dikkatli olmakta fayda var. on beş Mayıs'la yirmi yedi Haziran arasındaki zamanlarda biraz daha iş veya konuşma yap-, yapacağınız kişilerle ilgili temalarda detaylara daha hakim olmaya çalışmanızda fayda var. Bir de yurt dışına yönelik işler, dış menşeli işler çok çok dikkat çekecek. Bu yıl, yıl genelinde bu etkiler zaten genel olarak hakim ama özellikle yirmi bir Kasım sonrasındaki tarihlerden itibaren iki bin on üç yılına da yansıyacak şekilde özellikle dış bağlantılı işler, eğitim, yayıncılık, medya, bu alanlarla ilgili işler dikkat çekecek. Dediğim gibi yılın ilk yarısı iş ve para alanı genel anlamda gayet olumlu bir profil çizecek. Yılın ikinci yarısından itibaren özellikle iletişim becerilerinizi daha iyi kullanacağınız görülmekte.